Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin en özel görüntülerinden, en muhteşem karelerinden yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Muhteşem oyuncularımızın muhteşem görüntülerini, özel karelerini, özel paylaşımlarını, en güzel ve en yeni görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.